Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Yeni bir yıldan herkese merhaba. Bugün 1 Ocak 2022 yılın ilk günündeyiz ve biz yine işlerimizin başındayız.
Yani ne kadar yeni yılın ilk dakikalarında zamlarla başlasak da yıla umudumuzu yitirmiyoruz ve kaybetmiyoruz.
Kaybetmiyoruz. <laughs> Bu yıl güzel bir yıl olacak <laughs> diyoruz. Şimdi de biz bugün ne yapacağız? Bugün sobamızı biliyorsunuz biz hala kuramadık. Küflüydü. Sizden gelen tavsiyeler üzerine de boyamayın dediniz. Sadece küfünü alın ve yağlayın ya da sadece yağlayın. Ondan sonra yakın dediniz. Biz de size kulak veriyoruz. Dediğinizi yapıyoruz. Biz yine de çok az zımparalayacağız. Çünkü üzeri bayağı bir küflü. Direkt yağ vurmak istemedik. Çok az zımparalayıp yağlayıp sobamızı yakacağız.
Zımparalama işlemine başlıyorum.
Ersen Usta'nın ellerine.
Elimizden geldiği kadar işte elimde birkaç böyle ince kalın zımpara var. Zımparanın erişemediği yerleri dremelle devam ederiz. 3 aşağı 5 yukarı böyle elimizden geldiği kadar pasını söküp güzelce bir yağlarız.
Yani evet.
Bu yağ olayını ben de çok merak ediyorum.
Evet, boyamayacağız. Atar dediniz. Yağlayacağız ve kullanıma hazır hale getireceğiz. O zaman <laughs> aynen.
Ben işe koyuluyorum ama.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ersen bayağı bir uğraştı. Üstünün, ön tarafının küflerini zımparaladı. Arada dediği gibi dramelle girdi, zımparayla girdi. Şu yanları daha yapmadın herhalde aşkım.
Aşkım şu olayı deneyeceğim. Acaba yani küfü zımparalamadan mı yağlamak lazımdı? Ya da zımparaladıktan sonra mı yağlamak lazımdı? Tabii çoğu yer artık zımparalık, çok kalın küf olan yerleri. Bu yan tarafları zımparalamadan yağlamayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak.
Evet, iki türlü de deneyelim dedik. Yani şu ön tarafı görsel olan yerini <laughs> zımparaladık. Burasını da zımparalamadan sanki böyle de oluyor. Ne dersin?
Böyle küfü çıkartıyor aşkım.
Hı hı.
Olabilir ya. Bu yanları da böyle yapabiliriz aslında.
Evet. Evet, hani Dremel'le bayağı ya da işte zımparayla çok uzun zaman aldı. En azından evet, bu
Elimde de zımpara da yok. Elimde olan zımparalarla yaptım. Dremel de her yere girmiyor. Böyle çok zorlu yerleri Dremel'le yapabildiğimiz kadar. Önemli olan üstüydü zaten bizim için.
aynen üstü ve ön tarafını bence yaptın. Oralarını da direkt yağlayıp da dene.
O zaman dur deneyeyim bakalım.
Olmazsa <laughs> yorumlarda yine yok böyle olmaz zımparalamanız lazımdı derseniz de zımparalarız aynen.
Zımparalarız.
<laughs>
Bakın bütün küflerini aldım. Şimdi o zaman üst tarafını, yani temiz bir şekilde üst tarafı.
Böyle daha iyi oluyor tabii. <laughs> Değil mi? Böyle daha güzel oldu. Neyse zaten dediğimiz gibi bize sadece ön tarafı ve üstü zımparalı olsun yeter.
Evet aşkım.
Parladı valla.
Ya benim anlayamadığım, biz bu sobayı yaktığımız zaman bu yağ bunun üstünde kalmayacak diye tahmin ediyorum.
Kalmayacak ama ilk aşamada demek ki bir temizleme işlemini hallediyor, görüyor yani.
Tabii canım, küfü temizliyor.
Hı hı. Sonuçta boyatsak boya da kalmayacaktı, o da atacaktı.
Ya boya tabii bir günlük. <laughs> Yani bir yakımlık boya. Boya kalmıyor. Yaktığımız gibi bütün boya kabarıyor.
Hala sivrisinek var.
Bu kış sivrisinek de bitmedi.
Oh be, sobamız ne güzel oldu.
Allah aşkına bunu
Cillop gibi oldu aşkım, ellerine sağlık.
önümüzdeki yıl güzel bir yerde muhafaza edelim.
Şimdi ben bunun üstünde, içinde neler neler yaparım.
Ya tamam artık şey. Tüpe de zaten zam gelmiştir. Artık tüp yakmak yok. <laughs>
Ne istiyorsun benden? İlk ne yapalım aşkım burada?
Aşkım güzel bir tarhana çorbası yapalım.
<laughs> Tamam.
Bizim çorbamızdan. Güzelce bir yiyelim.
Tamam. Sıcak sıcak kış aylarında içimizi ısıtsın tarhanamız.
Evet aşkım.
Kendi ellerimizden çıkma mis gibi tarhanamız. <laughs>
Sonrasına artık bakarız.
Tamam. Ekmek de yapacağım bu sefer.
Aa, deneriz vallahi güzel.
Geçen sefer yapamamıştık.
Köy ekmeği deneriz.
Gayet güzel oldu.
Ya ben şeyi de çok sevdim, böyle eski tip oldu ya. Yani boyasak böyle gıcır gıcır olacaktı.
<laughs>
Böyle daha güzel oldu.
Yok yok, çok güzel oldu.
Harika oldu.
Ellerine sağlık.
Ama işte küflü yerlere ne yapacağız?
Direkt böyle vuracağız işte zeytin şeyine. Direkt böyle yağı vuracağız ve gözlemleyeceğiz. <laughs> Yani değişiklik aralarında ne fark var? İyice güzelce yedirsen yağı her yerine. Sobamızın yağlanmış son hali.
Çok güzel oldu ya böyle, çok otantik.
Bence de çok güzel oldu. Şöyle. Bu arkası zımparalanmadan yağlanan yer.
Harika oldu. O zaman şimdi sobamızı kuralım. Dararıp rarıp. <laughs> Sobamızı kurduk. Tabii böyle biraz hava karardı. Ama dedik ki böyle iyice kararana kadar hava, biz kurum işlemini bitirelim. Yine geçen seneki yerine kurduk. Çünkü diğer tarafta olmayacaktı. Ağaç var, tutturmaya yerimiz yok falan. O yüzden böyle yaptık. Ecelerin yatağını da, çocukların yatağını da biraz o tarafa çektik. Böyle şimdi biraz düzenleyeceğiz balkonu. Yarın da yakarız, yemeğimizi de yaparız.
Ya ne olursunuz fırtınaya dayanmaz demeyin. Geçen sene 3 tane fırtına atlattı bu baca. Hiç sıkıntı olmadı.
Evet. <laughs> Yani bu seneyi de atlatırız.
<laughs> Sağlam. Evet sağlam.
Ellerimize sağlık aşkım. Çok güzel oldu.
Evet güzel oldu aşkım artık. Yemeklerimizi, çaylarımızı, böyle akşam sohbetlerimizi soba başında yapabiliriz. Güzel oldu.
Evet. Her yörede ismi farklı olan sobamızı kurduk. Kuzine diyen var, peçka diyen var. Başka ne diyen var aşkım? Soba diye.
Soba diyen var.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Biz kurulumunu yaptık. Artık bize keyfini sürmek kalıyor.
Valla ben boyamadığımız için çok memnunum. Yani sizlere de teşekkür ederiz bu fikri bize verdiğiniz için.
Evet.
Böyle daha çok beğendik sobamızı.
Kesinlikle.
Boya almıştık. Kenarda dursun boya.
Aslında evet. Bir şey de lazım olur.
Bakarız belki yaldızı boya başka bir şeyde kullanırız.
Aynen. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.